MS Farkındalık Yürüyüşü yapıldı. Kütahya Cumhuriyet Caddesi Sevgi Yolu Karagöz Camii önünden başlayan alkışlı yürüyüş, Kütahya Valiliği önünde sona erdi. MS Farkındalık Yürüyüşü'ne MS ile Yaşam ve Mücadele Dernek Başkanı Hasan Hüseyin Türk Yılmaz, bazı daire müdürleri katıldı. Kütahya MS Derneği Başkanı Hasan Hüseyin Türk Yılmaz, "Kütahya'mıza MS'in farkındalığını oluşturmayı başardık. Bizatihi amacımız olan MS farkındalığı oluşturmak ve hasta ve yakınlarını bilinçlendirmek adına bu tarz faaliyetleri sürdürmeyi ve Kütahya MS Yaşam Derneği'nin de sesini hep birlikte yükseltmeyi amaçlayan bu tür programlarımıza bundan sonra da hız kesmeden devam edeceğiz" dedi. İnsanlar MS ile ilgili muayene olmalı. Belli bir sebebi yok. Kalıtsal ya da çevresel faktörler neden olabiliyor. Hastalığın fiziki bir belirtisinin olmadığı MS hastalığı, MS sinir üzerlerinde miyelin kılıf dediğimiz kılıflar var. Bu kılıflara bağışıklık sistemimizin dengesizliğinden dolayı bir baskı oluşuyor. Bağışıklık sistemi bu kılıfları ya da sinir hücrelerini bir mikrop gibi görüp saldırıya geçiyor. Kılıflar bozularak plak dediğimiz yapılar oluşuyor, iltihaplanma gibi düşünebiliriz. Bu plaklarda nereye baskı yapıyorsa orada bizim hastalarımız da işte kollarda uyuşma, vücutta yorgunluk, yılgınlık gibi durumlar oluşabiliyor. Daha ağır hastalarda felçler görebiliyoruz. Kol, uzuv kayıpları görebiliyoruz. MS hastalığının maalesef ki şu an henüz kesin bir tedavisi yok.